Merhabalar arkadaşlar. SAP S/4HANA SD eğitim serisi videolarımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda SAP S/4HANA SD içerisinden ürün ağacını yani BOM'u anlatacağız. Örnek olarak genelde marketten veya büyük ticaret zincirlerden alışveriş yaparken kalem kalem malzeme alırız. Ama bazı durumlarda paketlerin içerisinde farklı kalemlerin olduğunu ve bunu toplamda bir ürün gibi satıldığını görebiliriz. Bunlar biraz daha toplu alalım, daha ucuza gelsin düşüncesiyle oluşturulan kampanyalardır. Bu videomuzda ürün ağacı SAP sisteminde nasıl oluşur, ne gibi uyarlamalar yapmamız gerekir veya nasıl farklı senaryolar mevcut onlara bakacağız. Ürün ağacını bir alet takımına benzetebiliriz. Bunun da sebebi sistemde ürün ağacını kullanmak için çok farklı düşünceler olabilir. Bunları şu sekmelerde açıklayabiliriz. Takım ve demet halinde ürünler, pazarlama ve satış stratejisi, fiyatlandırma ve lojistik kolaylığı, S/4HANA'daki ürün ağacı sisteminden veya ürün ağacının lojistik ve fiyatlandırma için değişik varyantlar olabileceğinden dolayı farklı farklı şekilde gruplara ayrılarak bunların tamamına bir alet takımı çantası diyebiliriz. Sonraki slaytımıza geçelim. Burada ürün ağacı için çok basit bir örnek gösterip ardından aynı örnek için iki farklı senaryodan bahsedelim. Örnek olarak bir çay kutumuz olsun. Bu kutumuz içerisinde iki farklı ürün mevcut. Bunlar karpuzlu çay ve üzümlü çay. Bir markete gittiğimizde karpuzlu çay 50, üzümlü çay 50 TL iken çay kutusunu komple paket haline alacağımız zaman fiyatı 80 TL olduğunu varsayarsak ürün ağacını daha ucuzdan ama daha fazla malzeme satabilmek için kullanabiliriz. Bu kısma kadar herhangi bir durum yok. Peki bunun lojistik ve fiyatlandırma kısımlarını sistemde nasıl yapıyoruz? Burada biraz değineceğiz. Ardından örnek üzerinde daha sağlıklı göstermeye çalışacağız. İki farklı seçeneğimiz olabilir. Birincisi, SAP ekranında çay kutusunun siparişini girdiğimizde alt kalemde malzemeler gelir ve ana malzeme kutusunun fiyatı net değeri doluyken alt kalemlerin fiyatı ve net tutarı sıfır olur. Veya müşteri yine çay kutusunu girer ve alt kalemler gelir. Bu sefer ana kalemin fiyatı ve net tutarı sıfır olurken alt kalemlerin fiyatı ve net tutarı değerleri gelir. Örnek üzerinde birlikte bakalım. Sipariş ekranımızı açalım. Sipariş veren TR 1923. Müşteri referansımız da BOM 1 olsun. Burada ürün ağacını göstereceğimizden dolayı bu sefer direkt olarak malzemelerimizi değil de ana malzememizi yani çay kutumuzu yazalım. Bunun da malzeme kodu 750 idi. Sipariş miktarı da 1 adet olsun. Sipariş miktarını enterladıktan sonra hemen alt satırlara çayın içerisindeki malzemeler ve kutuda kaçar adetten bulunuyorsa adetleriyle birlikte alt kalemlere geldi. Satırlarımızı sağ tarafa kaydırdığımızda Biraz daha detay kısımları görebiliriz. Öncelikle kalem tipimiz farklı. Net tutar ve net fiyat yazmıyor. Çünkü burada çay kutusunun net tutarı ve net fiyatı mevcuttur. Şimdi alt malzemelerimizden ilk kalemimizi açalım. Yani karpuzlu çayı. Koşullar kısmına girip net fiyat ve net değerlere baktığımızda fiyatlar yok. Yani 0 euro. Diğer kalem 2 için de geçerli. Yani üzümlü çay. Ama en baştaki ana malzememiz yani çay kutumuza geldiğimizde bir fiyatın olduğunu ve net fiyatın, net tutarın olduğunu görebilirsiniz. Burada fiyat, koşul değerlerinin tamamı mevcut. Çünkü bu bir ana paket, yani ürün ağacının ana malzemesi. Aynı zamanda ana malzemedeyken termin satırı içerisinde termin satırları verilerine girdiğimizde tedarik kısmında işlem türünü 601 olarak görebilirsiniz. Ama geri gelelim. Bir başka kalemin içerisinden termin satırlarından tedariğe girdiğimizde 601 işlem türü boş olacaktır. Şimdi aynı siparişimiz içerisinde farklı bir kısmı daha gösterelim. Geri gelelim. Bu sefer bir başka çay kutumuz olan 748 malzeme kodu olan çay kutusu Gold'u yazalım. Sipariş miktarı tekrardan bir adet olsun. Burada öncelikle çay kutusunun içerisinde 2 adet karpuzlu çay ve 2 adet üzümlü çayın olduğunu ama çay kutusu Gold'un içinde ise karpuzlu çayın 3 adede çıktığını, üzümlü çayın ise hala 2 adet olduğunu görebilirsiniz. Şimdi sağ tarafa kaydırarak detay kısımlarına burada da bakalım. Yukarıda net tutar ve net fiyat ana malzemede yani çay kutusundayken aşağıda ana malzeme yani çay kutusu gold kısmında bu satırda net tutar ve net fiyatın olmadığını, fiyatların alt malzemelerden belirlendiğini görebilirsiniz. Yani ilkinde çay kutusu için bir fiyatlandırma olup alt kalemlerin fiyatları sıfır iken burada bu sefer tam tersi bir durum vardır. Tedarik içindeki işlem türünde de aynısı geçerlidir. İkinci malzememiz ana kutumuz olan çay kutusu gold'un içerisine girip termin verilerinden tedarik kısmına baktığımızda işlem türü boşken geri gelip bu sefer bu ana malzemenin alt kalemlerin içerisinden termin satırları verilerinden tedariğe baktığınızda işlem türünün bu sefer geldiğini görebilirsiniz. Yani farklı opsiyonların da olabileceğini göstermek istedik. Şimdi siparişimizi kaydedip teslimat adımımıza geçelim.
Teslimat sayfamızda ana kalemler ve alt kalemleri görebiliyorsunuz. Çekme kısmında da bu kısımları görebileceğiz. Fakat çekilen miktar kısmında bir değişiklik göreceksiniz. Çekme kısmına girdiğimizde ilk etapta ana malzemenin 750'nin çekilecek miktarı gözükürken ikinci kısımda ana malzemenin değil de alt kalemlerin çekilecek miktarları gözükmektedir. Miktarlarımızı doldurup mal çıkışını kaydedelim. Şimdi faturamıza gidelim. Fatura kısmına baktığımızda yine ana çay kutusunun net değeri varken alt malzemelerin net değeri yok. İkinci ana çay kutusu Gold'un ana malzememizin bu sefer net değeri yokken alt kalemlerimizin net değeri mevcuttur. Şu an ekranımızda görmüş olduğum slide sizlere biraz karmaşık gelebilir. Adım adım buradaki her kısmın ne olduğunu veya nasıl belirlendiğini sizlere göstermeye çalışacağız. Önce ürün ağacının altına baktığımızda işlem kodunun CS01 olduğunu ve kullanım diye bir kısmın 5 olduğunu görebilirsiniz. Fiori sistemine giderek ürün ağacı kısmının bakımını yapacağız. Burada bu iki kısmın ne anlama geldiğini görebileceksiniz. Fiori sistemindeyiz. Ana sayfada ürün ağacının bakımını yap kısmını görebilirsiniz. Bu kısmı açalım. Burada malzeme kısmında bizim kullanmış olduğumuz 750 olan malzememizi aratalım. Ardından açılan malzemenin içerisine girdiğimizde 750 malzemesiyle ana malzemenin içerisinde bileşen miktarı olarak kaçar paketten olduğunu görebilirsiniz. Yani 531 karpuzlu çaydan 2 adet ve 532 karpuzlu çaydan 2 adet mevcuttur. Başlık niteliklerine girdiğimizde de burada 750 malzeme için ürün ağacı kullanımının 5 olduğunu görebilirsiniz. Yani bizim daha demin slaytta göstermiş olduğumuz kullanım 5 buradan gelmektedir. Ardından kalem tipi gruplarımıza geldik. Burada Ella ve Lumbe olan iki farklı kalem tipi gruplarımız mevcuttur. Normalde bizim örneklerimizde burada normda mevcuttu. Ama ürün ağacı kullanacağımızdan dolayı iki farklı kalem tipini sizlere göstermek istiyoruz. Bunlar sipariş belge türümüz SP ile bağlantılı olan BOM için gerekli kalem tipi gruplarıdır. Sistemde uyarlama sayfasında birlikte bu kısmı inceleyelim. Son oluşturduğumuz siparişimizi açalım.
Burada ilk ana malzememiz olan 750 satırını seçip daha fazla buton içerisinden ortam, malzemeyi görüntüle diyerek malzeme ana verilerine gidelim. SD satış organizasyonu verileri 1 değil de satış organizasyonu verileri 2 kısmı içerisinde kalem tipi gruplarında kalem tipi grubumuzun ERLB yani yapı malzeme yukarı yazdığını görebilirsiniz. Buradaki yukarı kısmı güzel bir detaydır. İlerleyen kısımlarda anlamını göreceksiniz. İkinci ana malzememize bakalım. 748 olan daha fazla ortam malzeme görüntüle. Burada kalem tipi grubumuz ise LUMB'dir. Diğer malzemelerde de normdur. Şimdi son oluşturduğumuz örnek üzerinde Ella ve LUMB'nin nerede olduğunu sizlere göstermeye çalıştık. Bunlar bizim kalem tipi gruplarımız. Bir de her zaman kullandığımız norm vardı. Eğer ki kalem tipi gruplarımız bu üçü olduğunda kalem tipimiz ne oluyor? O kısma gelelim. Sipariş belge türümüz SP, kalem tipi gruplarımız da norm, Ella ve LUMB olduğundan kalem tiplerimiz TAN, TAG, TAPB ve birkaç tane daha farklı seçenekler olabilmektedir. Fiori sayfamızda hem buradaki yazan 3 kısmı hem de daha farklı seçenekleri görelim. SPR olan uyarlama sayfamıza geçiyoruz. Burada satış ve dağıtım içerisinden sırasıyla satış, satış belgeleri, satış belgesi kalemi, kalem tiplerini tayin et kısmını açıyoruz. Burada konumlandırdan yardım alalım. Sadece sipariş belge türümüz yani satış belge türümüz SP yazıp aratalım. Biz normalde ekstrem uygulamalar olmadığında SP ve kalem tipimizde norm kullanırdık. Sizlere daha demin de bunu söylemiştik ve ekstra bu örneklerinde kullanmak için ERLB ve LUMB'yi bahsetmiştik. SP, ERLB satırlarını burada ve SP, LUMB satırlarını burada ve SP norm seçeneklerini de burada görebilirsiniz. Eğer ki LUMB'de seçili olursa kalem tipimiz Tab B ve öncelikli kalem tipimiz de TAN olmaktadır. Eğer ki norm olursa da alternatif olarak TAG, TAN, TAP ve TAQ olabilmektedir. Şimdi de geri gelelim. Kalem tiplerinin tanımla kısmını açalım. Örnek olarak TAPB'ye bakalım. Konumlandırmadan yardım alıyoruz. TAPB.
Teslimat kapsamı bu sefer aşağı yazmaktadır. Daha deminki teslimat kapsamı yukarıydı. Yani siparişte detay kısımlar alt malzemede yazar. Aşağı yazdığından dolayı. Yukarı olsaydı detay kısımlar yukarı malzemede yazmaktadır. İçerisine girelim. Faturalama belge ilişkisi A, yani teslimat ilişkili faturalama belgesi seçili ve fiyatlandırma kısmında da herhangi bir seçenek yani fiyatlandırma yoktur. Ama geri gelerek TAQB kısmına girdiğimizde bu sefer yine faturalama belge ilişkisi A iken fiyatlandırmada X ile standart fiyatlandırma yazdığını görebilirsiniz. Bu daha demin örnekte göstermiş olduğumuz ana malzeme olan iki farklı 750 ve 747 malzemelerde çay kutusu ve çay kutusu gold'da birinde fiyatlandırmanın olduğunu, diğerinde olmadığını sağlayan kalem tipi buradan gelmektedir. Geri gelelim. Termin satırları kısmımıza girelim. Ardından termin tiplerinin tayini kısmını açalım. Konumlandırdan yardım alabiliriz. Burada kalem tipimizi tab gibi düşünüp aradığımızda termin satırı tipimizde CX'tir. Ama aynı zamanda CP, CT ve CV olan termin satırları da uygundur. Tekrar geri gelelim. Bu sefer satış kısmını kapatarak bunun yerine lojistik yürütme kısmını açalım. Burada sırasıyla sevkiyat, teslimatlar, teslimat kalem tiplerini tanımla kısmını açalım. Burada Tab B'yi açalım ve içerisine girelim. Tab B. Depo denetimi ambalajlama kısmı içerisinde çekme ile ilişkili depo yeri belirle seçenekleri kapalı. Bir de geri gelerek TAQB'ye girelim. Bu kısımda ise çekme ile ilişkili ve depo yeri kısımları seçili. Yani daha demin siparişten sonra teslimat sayfasında çekme kısmında birinin ana malzemeden geldiğini, diğerinin ise ana malzemeden değil alt malzemeden geldiğini söylemiştik. Yani çekilen miktarda birinde ana malzeme kısmına çekilebiliyorduk, diğerinde ise alt malzemeler için çekebiliyorduk. O kısımlarda tamamen bu uyarlamadan, yani bu kalem tiplerinden gelmektedir. TAQB yukarı ana malzeme için çekme yapılırken diğerinde Tab B aşağı olduğundan dolayı alt malzemeler için çekme işlemi yapılabiliyordu. Son olarak da termin satırına kadar uyarlamaları gösterdikten sonra son kısmımız kopyalama denetimi.
Bu kısımda da TA yani SP'den LF'ye ve LF'den F2'ye olan her zaman yaptığımız kopyalamalar değişmediğinden dolayı uyarlama kısmını bir daha yapmamıza gerek kalmamaktadır. Bu slaytımızda bir çay kutusu örneğinden tekrar bahsedeceğiz. Fakat bu sefer sistemdeki aynı örnekler veya senaryolar üzerinden değil de sıfırdan yapıyor olsak veya Z'li yapmak zorunda olsak neler yapmamız gerektiğinden bahsedeceğiz. Öncelikle yine çay kutusunun içerisinde karpuzlu çay ve üzümlü çay olsun. Burada bu sefer fiyatlandırma kısmının tamamı ana malzememiz olan çay kutusundan gelsin. Fakat lojistik işlerin tamamı da alt kalemlerden gerçekleşsin. Bunun uyarlaması nasıl olmalıdır? Öncelikle kalem tipi grupları oluştururuz. Ana malzememiz olan çay kutusu için ZBO1 olsun fakat alt kalemlerde aynı kalsın, yani norm. Sıradaki yapmamız gereken adım ise kalem tipi belirleme. Bu sefer ana malzememiz için kalem tipi ZTAP olurken alt kalemlerimiz için ise ZTAJ olsun. Son olarak da ZBO1 ve ZTAP uyumlu termin satırı CX, norm ve ZTAJ uyumlu termin satırı da CP olsun. Bu zamana kadarki örneklerimizde alt kalem için fiyatlandırma varsa teslimatla çekme oradan yapılıyordu. Eğer ki ana malzemeden fiyatlandırma yürüyorsa çekme ana malzemeden oluyordu. Bu sefer fiyatlandırmanın tamamı ana malzemeden, çekme işleminin tamamı ise alt kalemlerden olacaktır. Öncelikle işlem kodumuz CS01 aratacağız. Açılan sayfada ana malzeme numaramızı yazdıktan sonra ardından kullanım kısmını 5 olarak seçip devam ediyoruz. Malzeme ürün ağacı yarat kaleme genel bakış sayfası açıldığında ana paketimiz içerisinde hangi malzemelerin olmasını istiyorsak onları dolduracağız. Biz yine 531 malzeme kodu olan karpuzlu çay ve 532 malzeme kodu olan üzümlü çayı bu pakete dahil edeceğiz. Kalem tipi de standart kalem olan L olmalı. Yani L, L, 531. Miktarlarda ikişer adet olsun. SD ilişkili kısmına da X yani seçili seçiyoruz. Ardından ikinci satıra da yine aynı şekilde 532 malzemeden 2 adet sipariş ekleyelim ve SD ilişkili X seçili. Kaydedelim. Şimdilik ürün ağacımız bu kadar. Sırada kalem tipi grubumuzu uyarlamamız gerekmektedir. Burada yine aynı şekilde satış kalemine kadar işlemleri açalım.
Satış belgesi kalemi içerisinde de kalem tipleri gruplarının tanımlanması kısmına girelim. Ardından burada kalem tipi grubumuzu yeniden uyarlayacağımızdan dolayı yukarıdaki yere yeni girişler butonumuza basarız. Kalem tipi grubumuz ZBO1 olsun. Tanımı da BOM yani ürün ağacı test olsun. Şimdi 751 olan ana malzeme kutumuza girerek içerisinde uyarlanmış olan kalem tipi grubumuz neyse bunu ZBO1 olarak değiştirmemiz gerekmektedir. /n MM02 sayfamıza girip 751 olan malzememizi açıp SD satış organizasyonu verileri 2 kısmına girip burada kalem tipi gruplarımızı ZBO1 olarak değiştiriyoruz. Burada yine satış belgesi kalemi içerisinde burada kalem tiplerinin tanımla kısmını açıyoruz. Bu sefer kalem tipi kopyalayarak işlemimize devam edelim. Konumlandırıdan yardım alarak her zaman kullanmış olduğumuz tanı arayıp ardından tanı seçip farklı kopyala kısmına basıyoruz. Kalem tipimiz ZTAP ve açıklaması da BOM fiyat olsun. Aşağıda da ürün ağacı konfigürasyonu kısmında yapı kapsamı içerisini açıp burada A tek kademeli ürün ağacı açılımını seçelim. Teslimat grubu yarat kısmında da X seçelim ve ardından manuel alternatif seçeneğini tik attıktan sonra uygulama kutucuğu içerisinden de SD01 olan satış ve dağıtım kutusunu seçelim. Kaydedebiliriz. Şimdi aynı işlemleri alt kalemler için kullanacağımız yeni kalem tipimiz ZTAŞ için yapalım. İsmi ZTAŞ ve açıklama bu sefer BOM fiyatlandırma yok olacak. Tan'dan yardım alıyoruz tekrar. Kalem tipimiz ZTAŞ ve BOM fiyat yok oluyor. Çünkü alt kalemlerde fiyatlandırma değil de lojistik kısım önemli olduğundan dolayı bu sefer fiyatlandırmada bir şey seçmeyeceğiz. Ve aynı zamanda ZTAP olan kalem tipimizde ürün ağacı konfigürasyon kısmındaki değişikliklerin hiçbirini burada uygulamıyoruz. Şimdi iki farklı uyarladığımız kalem tipimiz oldu. Kaydedelim.
Daha deminki örnekle beraber daha detay kısımlara da girmeye çalışalım. Biz örneğimizde bir başlık malzemesi oluşturduk. Ardından kalem tipimizi oluşturduktan sonra başlık malzememize tayin ettik. Şimdi ise fiyat belirleme kısmına geldik. Bizim oluşturduğumuz malzememiz 751 idi. Fiyat koşul türünden yaratacağımızdan dolayı VK11'e gidelim. Koşul türümüz PPR0 ve malzeme ile devam ediyoruz. Bizim malzememiz satış organizasyonumuz 7500, dağıtım kanalımız 34. Malzememiz 751 olduğundan dolayı 751 yazıp ardından yanına da tutar olarak 100 euroluk bir fiyat belirleyelim. Kaydedelim. Ürün ağacı ana başlık malzememiz için fiyat belirleme işlemini de gerçekleştirdik. Şimdi sipariş ve teslimat oluşturmak için kalem tipimiz kısmına geldik. Biz zaten burada iki farklı kalem tipi oluşturmuştuk. Bunlar ZTAP ve ZTAJ idi. ZTAP fiyatlandırmanın olduğu, ZTAJ ise fiyatlandırmanın olmadığı tamamen lojistik kısımların gerçekleştiği kalemlerdi. Ardından bu oluşturduğumuz kalem tiplerimizi belirleyip uyarlama kısmına geldik. Çay kutusu için ZTAP, alt kalemler için ZTAJ. Tekrar uyarlama sayfamıza gidelim. Bu sefer satış ve dağıtım içerisinde değil de lojistik yürütme kısmını açıyoruz. İçerisinden sevkiyat, teslimatlar, teslimat kalem tiplerini tanımla kısmına girelim. Burada ZTAP ve ZTAJ'ı görebilirsiniz. Öncelikle sadece fiyatlandırmanın olması gerektiği ZTAP'a girelim. Burada depo denetimi sekmesinde çekme ile ilişkili, depo yeri gerekli ve depo belirle seçili. Bu kısım sadece fiyatlandırma ile ilgili olup lojistik ile ilgili olmaması gerektiğinden dolayı bu kısımların seçimlerini kaldırıyoruz. Ardından kaydedelim. Geri gelelim. Bu sefer ise ZTAJ, BOM, fiyat yok kısmını açalım. Bu kısımda da fiyatlandırma ile alakalı bir şey olmayıp tamamen lojistik olan kısımlar burada olduğundan dolayı buradaki seçimler kalmaya devam etmelidir. Ardından tekrar geri gelelim. Bu sefer lojistik yürütme değil de satış ve dağıtım içerisinden satış belgesi kalemine kadar ilerleyelim.
Kalem tiplerini tayin et kısmını açalım. Burada şimdi en baştan uyarlamamızı yapmamız gerekiyor. Çünkü yeni bir kalem tipimiz var. ZBO1 burası. Bunun için SP ve LUMB diye aratıp ardından SP LUMB satırını seçip buradan yardım alarak farklı kopyala butonuna basalım. Burada kalem tipi grubumuz ZBO1 ve kalem tipimiz de ZTAP olacaktır. Kaydedelim. Yine daha demin yapmış olduğumuz SPZBO1'den yardım alarak bu sefer kalem tipi grubumuzda ZBO1 değil de norm, üst kalem tipimiz ZTAP ve kalem tipimiz de ZTAŞ olacaktır. Kaydedelim. Kalem tipi belirleme kısmımıza geldik. Şimdi yapmamız gereken ise termin satırı belirleme. Uyarlama ekranına geri gelerek termin satırı kısmımıza girelim. Termin tiplerinin tayini kısmını açalım. Burada örnek olarak ZTAP ve ZTAŞ P1 olarak MIP karakteristiği P1 olarak gelecektir. Termin satırı da CP ve CN olarak gözükmektedir. Burada ZTAP olan kalem tiplerinin termin satırını CX, diğeri ZTAŞ olan kalem tipimizin ise CP olarak kalmaya devam edecektir. Kaydedelim. Geri gelelim. Termin tiplerinin tanımlanması kısmına girelim ve burada CP ve CX'i sırayla bakalım. Önce CX. CX stok yönetimi yok kısmını açtığımızda burada işlem türünün olmadığını ama CP termin satırı açtığımızda içerisinde işlem türünün olduğunu görebilirsiniz. Son olarak da kopyalama denetimi kısmımıza geldik. Tekrardan sisteme geçelim. İşlem kodumuz VTLA. Yani bu kopyalama denetimleri içerisinden siparişten teslimata kopyalamaydı. Burada konumlandırdan yardım alırken teslimat türümüz LF ve sipariş belge türümüz de SP idi. Ardından bu satırı seçtikten sonra kalem satırımıza tıklayalım. Bizim kalem tiplerimiz yani ZTAN ve ZTAŞ'tı. Şimdi de teslimattan faturalama kopyalama kısmına bakalım. /n VTFL F2'den LF olacak.
Ürün ağacında herhangi bir problem çıkmadan uyarlaması bu şekilde yapılmaktadır. Her adımı göstermeye çalıştık. Şimdi de son kez bir sipariş açma sayfamıza girerek bir sipariş açıp ana kalemde fiyatın olduğunu, teslimatta ise ana kalemde fiyatın olduğunu, alt kalemlerde fiyatın olmadığını ve yeni koyduğumuz zıtan, zıtaj gibi yeni kalem tiplerimizi göstermeye çalışacağız. Satış siparişleri oluştura giriyoruz. Sipariş veren TR 1923. Malzememiz 751 malzemeden bir adet olsun. Zaten içerisinde de 531 malzemeden 2 adet, 532 malzemeden de 5 adet mevcuttur. Sağ tarafa kaydırdığımızda ZTAB için bir net değer yani 120 euroluk bir fiyat varken ZTAJ için ise herhangi bir fiyatın olmadığını, üst kısımların tamamen fiyatlandırma ile alakalı, alt kalemlerin fiyatlandırma ile bir alakası olmayıp teslimat ile alakası olduğunu söyleyebiliriz. Çift tıklayarak koşullar kısmına geldiğimizde de burada PPR0 120 euro olarak görebilirsiniz. Buradaki tüm adımlarımızı örnek üzerinde gösterip gerektiği yerde uyarlama, gerektiği yerde bakım, gerektiği yerde kopyalamadan yardım almaya çalıştık. Bu konuda da bedelsiz ürün konusunda olduğu gibi her senaryo açık olmamız gerekmektedir. İlginiz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuz olan çıktı belirlemede görüşmek üzere.